Merhaba, videoya başlamadan önce beğen tuşuna basarak ve de kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Bugünkü senaryomuzda Türkiye Hindistan'a karşı olacak ve müttefiklerle beraber kurgusal bir savaş yaşanacak. Öncelikle Hindistan'ın müttefikleri Şangay İşbirliği Örgütü üyelerinden olan Çin Halk Cumhuriyeti, Rusya Federasyonu ve İran oldu. Bu ülkeler hep birlikte Hindistan'ı destekleyeceklerine dair söz verdiler. Bu arada Türkiye'nin destekçileri ise NATO üyelerinden olan Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık oldu. Ancak gerekli görüldüğü takdirde NATO'nun diğer üyeleri de savaşa girebilecekti. Bunun yanında Türkiye'ye destek verecek iki ülke daha vardı. Tabii ki onlar da Azerbaycan ve Pakistan'dan oluşuyordu. Bu arada savaşa geçersek ilk olarak Hindistan bir plan uyguladı ve çıkartma gemilerindeki askeri ordularını İran topraklarına getirmek için harekete geçirdi. Ancak hiç ummadığı bir şeyle karşılaştı. Pakistan bu gemilere karşı önlem almak için bir çıkartma yaptı. Böylece burada iki ülke arasında bir deniz savaşı patlak verdi. Hinduların yazılım alanında iyi olmaları sebebiyle Pakistan engelini aşmaları onlar için kolay olacaktı. Yani kısa sürede Hintliler Pakistan'ın bütün hava savunma sistemlerini hacklemeyi başardı ve ardından da savaş uçaklarını kaldırarak burada yer alan bütün Pakistan gemilerini vurarak yok etti. Derken Türkiye de bu arada savaşa hazırlık yapmaktaydı. Hinduların İran sınırından saldıracaklarını biliyordu ve bunun için bu sınıra yaklaşık olarak iki yüz bin civarında büyük bir ordu getirdi. Fakat bu sayı Hindistan için hiçbir şey ifade etmiyordu. Nüfusları oldukça kalabalık olan Hindistan'ın yaklaşık bir nokta dört milyar civarında insanı bulunduğu için askeri gücünü sıkıntı etmemekteydi. Yani bu sayıyla Türkiye'yi kolaylıkla yenebileceğini düşünerek ciddiye almıyordu. Derken Hindistan çok büyük bir askeri güç kullanmaya karar verdi ve kısmi seferberlik de ilan ederek yaklaşık elli milyon civarında Türkiye ile savaşacak asker elde etti. Bunun üzerine onları devasa gemilerle İran kıyılarına getirdi ve sürekli olarak insanlarını buraya bırakıyor ve geri dönerek tekrardan getiriyordu. Çok geçmedi ki elli milyon civarında askeri personelinin tamamını indirdi ve onlar da Türkiye sınırlarına doğru hareket etmeye başladı. Türkiye bu yaşanan olayı şaşkınlıkla karşılıyor ve her ihtimale karşı o da seferberlik ilan ediyordu. Fakat ne yapsa elinden fazla bir şey gelmeyecekti. Çünkü Hinduların sayıları kat ve kat fazla durumdaydı. Türkiye bunu bilmesine rağmen yine de tedbirini aldı ve seferberlikten yirmi milyon civarında asker elde etti. Ardından da onları İran sınırına gönderdi. Her iki tarafın da müttefikleri çok heyecanlı bir şekilde olayları seyrediyordu ve yaşanacakları öğrenmeden herhangi bir yardımda bulunmayacaklardı. Derken aradan belli bir süre geçtikten sonra Hindistanlı askerler Türkiye sınırına geldiler. Gözleri adeta dönmüş gibi çok büyük saldırılar yapmaya başladılar. Bu arada Türk ordusu da bunların karşısına çıkmıştı. Böylece devasa olacak dünyada daha önce yaşanmamış çok büyük bir savaş yaşanmaya başladı. Çatışmalar havada uçuşuyordu ve her iki tarafında asker sayısı hızla azalmaya başlamıştı. Hindistanlı askerler bu arada Türk topraklarına sızmayı başardılar. Hemen sonra da çatışma bölgesinden çok uzak noktalara yayıldılar. Bunun sonucunda bir milyon kişi Erzurum'u ele geçirdi ve ardından da diğer Hintliler Kars, Ardahan, Artvin, Rize ve Trabzon'u da sayı çokluğu sebebiyle ele geçirdiler. Bu arada sınırda şiddetli çatışmalar yaşanmaya devam ediyordu. Türkiye, Hint işgali altındaki yerleri kurtarmak amacıyla beş milyon kişiyi sınırlardan aldı ve işgal edilen kentlere gönderdi. Bu arada Türkiye savaş uçaklarını kaldırdı ve devasa Hint ordusunu havadan bombalamaya başladı. Ancak Hindistan'ın müttefiki İran da bu arada bu Türk uçaklarını önlem almak için aynı şekilde kendi savaş uçaklarını gönderdi. Böylece Türkiye İran'la da ayrıca savaşmaya başladı. Bunun yanında Hindistan yönetimi de sınır bölgesine hava savunma sistemleri gönderdi. Fakat Türkiye de kendi mekanizmalarını aktif hale getirdi ve böylece havadaki İran uçakları düşürüldü. Fakat Hindistan'ın da burada yer alan savunma sistemleri yüzünden Türkiye'nin uçakları da otomatikmen yere çakıldı. Türkiye zor durumdaydı ve acilen NATO üyelerinden yardım talebinde bulundu. Bunun üzerine başta Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık Türkiye'yi kurtarmak için bir şart sundular ve şöyle bir açıklama yaptılar. Hey Türkiye, zor durumda olduğunuzu biliyoruz. Hayalet uçaklarımızı gönderirsek radarlar göremez ve işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Fakat bir şartımız var. A B D'ye otuz milyar dolar, Birleşik Krallığa da on milyar dolar ödemeniz gerekecek dediler. Türkiye ise her şey para olmuş demek. Ne yapalım, ödeyeceğiz dedi. Böylece bir antlaşma sağlandı ve ilk başta A B D yaklaşık on beş tane F otuz beş hayalet uçaklarını Türk ordusuna gönderdi. Ardından da Birleşik Krallık beş adet uçak getirdi. Fakat bu olaylar olduğu sırada Hindistan ordusu Türkiye'nin doğu bölgesini tamamıyla ele geçirmişti. Bu arada Türkiye bu hayalet uçakları aldıktan sonra oldukça güçlendi ve bu uçaklarla havadan Hint ordusunu bombalamaya başladı. Hava savunmalar bu uçakları vuramadıkları için Türkiye'nin işi oldukça kolaylaşsa da Hindistanlılar buralara artık yerleşmişlerdi. Bu bombardımanlar uzun yıllar boyunca sürecek gibi görünüyordu. Çünkü buradaki Hint nüfusu hala otuz beş milyon civarında kalmıştı. Şimdi zamanı biraz ilerletirsek yaklaşık olarak yedi yıl sonra Türkiye artık Hint nüfusunu on milyona kadar indirmişti. Batı tarafı Türk kontrolünde olduğu için on milyon civarında bir asker daha kullandı ve Hint hakimiyetindeki sınırlara getirdi. Böylece çatışmalar hızlandı. Türkiye bir yandan da havadan bombaladığı için kolaylıkla toprak ele geçirmeye başladı. Yani Türkiye, Trabzon, Erzincan, Tunceli, Diyarbakır ve Mardin sınır hattına kadar bölgeyi hakimiyeti altına aldı. Bunun üzerine burada yer alan Hint ordusu hızla dağılmaya ve çökmeye başlamıştı. Böylece çoğu hayatını kaybedeceklerini anladıkları için İran'a doğru kaçmaya başladılar. Türkiye bu sebeple hem bütün topraklarını kurtardı hem de bununla da yetinmeyip İran'dan da toprak almaya başladı. Türk ordusunun elinde hayalet uçak gibi bir koz vardı ve İran da bundan korkuyordu. Türkiye çok geçmeden Tebriz kentine kadar ulaşmayı başardı. Bu arada Azerbaycan'da savaşa girip toprak ele geçirmek istediği için bir anda askerlerini İran sınırına getirdi ve Erdebil eyaleti üzerinden ilerleyiş göstermeye başladı. İran asker çıkartması yaptı ancak getirmeye çalıştığı tüm savaş araçları görünmez Türk uçakları tarafından vuruldu. Böylelikle kısa sürede hem Azerbaycan hem de Türkiye ilerleye ilerleye başkent Tahran'a kadar gelip burayı ele geçirdiler. Türkiye'nin Hindistan'dan intikam alması gerekiyordu. Çünkü Hindistan'a çok öfkelenmişti ve yaşattıklarını yaşatmadan durmayacaktı. Bu arada Tahran Ele geçiren Türkiye ve Azerbaycan, İran topraklarını bir anda kendi aralarında paylaştılar. Hindistan endişelenmeye başladı ve Rusya ile Çin'den yardım talep etti. Ancak NATO bu arada bir açıklama yaparak Türkiye'ye karşılıksız askeri yardımlar yapacağını belirtti. NATO işin içine dahil olduğu için Rusya ve Çin Hindistan'ın yardım talebini reddettiler. Çünkü NATO'yu karşılarına almaktan korkuyorlardı. Derken Türkiye, Azerbaycan ve NATO gemileri Hindistan topraklarına büyük bir askeri çıkartma gerçekleştirdi. Bu yüzden Gujarat ve Maharashtra eyaletleri üzerinden toprak almaya başladılar. Bu arada bir yandan da Pakistan saldırmaya başladı ve o da aynı şekilde ilerliyordu. Kısa bir süre sonra da Keşmir bölgesini ele geçirdi Pakistan. Bu arada NATO Güney Hindistan'ı tamamen kontrolü altına aldı. Türkiye ve Azerbaycan ise kuzeye doğru ilerliyordu ve onlar da başkent Yeni Delhi'ye kadar gelip ele geçirdiler. Böylece kalan topraklar da otomatikmen onlara bağlandı. Bu arada Türkiye, NATO ve Azerbaycan işgalci değillerdi ve Hindistan'a askeri kısıtlama getirerek yıllık vergiye bağladılar. Ardından da topraklardan çıktılar ve yeniden bağımsız Hindistan kuruldu. Ayrıca İran'a da aynı şekilde davranıldı ve askeri kısıtlama getirildikten sonra İran yeniden kuruldu. Böylece Hindistan savaşın kaybeden tarafı olmuştu. Kazanan tarafı ise Türkiye ve müttefikleri oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için kanala beğeni, abone ve paylaşım gibi şeyler yaparak desteklemeyi unutmayın.